I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emcan. Bugün ne yapıyoruz abi?
Seni yeniyoruz.
Kaç like istiyoruz bu videoya? Bak bu videoya bak, geçen 15.000 like istedik, 15.000 like gelmiş. Bu videoya da
İşte Şaplakçı taraftarlarına bir teşekkür et.
Şaplaksizler yapmadı, 14.990'ı fırtına güçlülerden.
Konuş.
Bu videoya şaplaksilerden bakın, o zaman bir deney yapıyoruz Ümit abi, tamam mı?
Tamam abim.
15.000 beğeni gelirse bu videoya da şaplaksiler yaptı diyorum, tamam mı? Bir dahaki video.
Tamam.
Gelmezse yapamadığınız diye dalga geçeceğim sizle.
Tamam.
Fırtına güçler siz de beğenin bu arada, boş verin.
O zaman taraftarlarımız zaten 15.000 bizim için çok rahat, bastırın beyler.
Siz de beğenin arkadaşlar, fırtına güçlere söylüyorum. Siz de beğenin, öyle beğenmezlik yapmayın. Şimdi kadromuzu görelim. Burası rüya takım, burası da güya takım. Bakalım şimdi kim yenecek bizim dışımızda, kim?
Burası şampiyon takım.
Ne oldu? Puan farkı daralıyor.
Puan farkı 6 kardeş.
Tamam, ne oldu? 36 idi bir ara.
O yine olacak.
Olsun.
Zaten ligin bitmesine 1-2 hafta kala şampiyonuz.
Arkadaşlar yoruma gerçekten bak, hissediyorum Ümidi'nin ağladığını. Ağlama yazar mısınız? Bak bu ses tonu ağlama ses tonu, yemin ederim. Ve Ankara Allianz Arena'da arkadaşlar puan farkımız 6 biliyorsunuz ki. Çok güzel güneşli bir gün bizleri bekliyor. Ümidimiz var. Ümidi abicim hoş geldin videomuza.
Kardeş bittin.
Kaç istiyorsun abi?
Hemen siparişini ver.
En son evet Uğurcan Çakır arkadaşlar, yeni efsanemiz. Siparişimi abi. Ver şu topu. Bu arada arkadaşlar şu topu.
Uğurcan'ı bir bombalayalım. Hoş geldin abim.
Hoş bulduk Uğurcan Çakır.
Hocam faul mü ver?
Vur abim de bu degaj bu olmadı Uğurcan abi, bunu değiştirelim.
Nereye gidiyorsun abim?
Hocam faul var ya.
Ağlama lan oyna.
Atak yapacak mı abi sen şimdi? Ha? Düşünüyor musun böyle bir şey? Ve Griezmann Mbappe. Atak yapacak mı abim? Ha?
Offside yok mu orada?
Hayır, biz atak bekliyoruz senden. Hadi. Ha gayret abi. Tamam, güveniyoruz sana, yapabilirsin.
Mesela rastgele vurdu bak.
Kylian Mbappe. Ağlama ya. Bak Kur'an çarpsın çok ağlıyorsun ya.
Şurada rastgele vurdu. Gitti o.
Abi Kur'an çarpsın çok ağlıyorsun ya.
Oraya nasıl geçti?
Neden bu kadar ağlıyorsun? Sebebi ne? Anlamadım ama çözeceğiz bir gün. Ver lan.
Sen bir kaybettiğin videolara at.
Yok, kaybetmiyorum ki ben hiç.
Al lan şunu.
Çok kötüsün ya. Çok kötüsün ya.
Kaçtık. Şimdi kaçtık.
Topa.
Ah!
Çok mutlu oldun.
Sen de var ki orada heyecanla. Bak oğlum, Ümidi abine karşı heyecanlanma. Artık alış.
Tıço.
Benimle 6-7 yıldır oynuyorsun.
Moral bozmuyoruz. Moral bozmuyoruz.
Heyecanlanma.
Lan ver lan.
Orada yine heyecanlandın, kaydın. Hem kırmızı yiyecektin hem penaltı yiyecektin.
Ümit abicim bir gol attın diye niye böyle abartıyorsun? Bir gol attın alt tarafı.
Heyecanlanma la.
Çok mu mutlu oldun lan? Unutacağım mı ne zaman?
Şunu da ye.
Ne, hangi golü? Hangisini yiyeyim?
Şunu. Onun videosu zaten şampiyon olunca gelecek.
Verdi şimdi Mbappe. Mbappe. Griezmann'da şu an top. Ya Roberto senin o...
Ne diyorsun abi? Ne anlatıyorsun lan? Şunu bir ye. Amanin!
<laughs>
Şunu ye. Uğurcan neydi? Uğurcan?
Çakar.
<laughs> Çaktık. Rice. Uğurcan'a çakan. Gençler, Emrecan'ın atmayı en hayal ettiği şey bu böyle.
Birazcık daha yerim.
Göğsünü alıp yarım voley vurmak.
Buradan atarsam Carlos siliyor mu?
Şimdi çok koydu.
Carlos siliyor mu buradan atarsam?
Buradan at.
Tamam.
Tamam sileyim hadi. Kimle vuruyorsun ya? Oğlum, buradan nasıl atacaksın? Zaten dondurmanın tuttuğu köşe.
Allah çarpsın goldü.
Ne arabası alacaksın bana?
Hangisini istiyorsun?
Ya boş yapma be.
Semih gibi vurma. Hangisi tam? Vallahi alacağım arkadaşlar. Şampiyon olduğunda görürsünüz. Ver lan.
O zaman lan son değil bu. Neredesin son ya?
Ya ver şu topu ya.
Reklamı bari ver.
Carlos senin o...
Başlık golünü atayım kayda.
Benim başlık golüm hazır.
Oha! Allahu Ekber!
Oy.
Bütün başlıkların Roberto Carlos.
Arkadaşlar tekrar hatırlatma yapıyorum. Roberto Carlos'un profil resmi 2 ay değil 2 hafta olur. Kesin bilgi düzeltmeci. 2 ay ne kardeşim?
Ya sen ne utanmaz bir çocuksun. Kaç aydır benim Şaplak City oyuncularım profil resmin ya.
Ver lan şu topu.
İndirim beyler ve gol. Oh!
Oo, çizgide Dixon.
Kim o ya?
Dixon.
Lan. Hocam bitir.
Çeksene kaleciyi. Kaleciyi bak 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 bak. <laughs>
Nasıl giriyor ya?
Nasıl heyecanlı heyecanlı kaleciyi bir çıkarıyor bir geri çekiyor. Bir çıkarıyor bir geri çekiyor. Fake mi veriyorsun abi? Hoppa. Fake mi veriyorsun abi ha? Orada bana fake mi?
Nasıl geçiyor oradan ya?
Arkadaşlar bak. Kaleciye bak. Kerem Aktürkoğlu. Son dakika golü.
Senin orada elin ayağın titredi. Ne yapacağını bilemedin de.
Sen orada bir heyecan.
Ben kaleciyi çok iyi çektim ama nasıl tutamadı şunu?
Of arkadaşlar orada bir 15 saniyelik kalp krizi geçirebilirdik.
<laughs> Biliyoruz onu.
Ağlama ilk yarının ne konuş?
Nasıl heyecanlanıyor? Nasıl heyecanlanıyor ya?
Haydi beyler haydi. Declan. Muzi. Son Heung-min. Son Heung-min. Son Heung-min.
Zaten kaleye bulsa Uğurcan abimiz tutuyordu onu.
Senin Del Piero'na ne oldu ya?
Del Piero ama biz senin gibi böyle tek oyuncu oynamıyoruz. Biz takım oyunu.
Hiç bomba plase falan vurmuyor.
Takım oyunu olduğu için biz senin gibi tek oyuncu oynamıyoruz reis.
Hadi beyler.
Ya Dixon tuttun o topu.
Dixon, ne yapıyorsun be be be?
La ver lan.
Ye şu çalımı, git mahallede oyna.
Allah çarpsın çok kötüsün. Ümit abi yemin ederim çok kötüsün ya.
Kıskanma la.
Ay yemin ediyorum bak bak.
Senin yerine olsam ben de kendimi kıskanırdım.
Şaka yapmıyorum, kıskanmak da değil la. Allah çarpsın çok kötüsün.
Üzülme la. Bir daha atayım mı?
La ver lan şu topu. Al işte ya.
Al abim.
Evet arkadaşlar, oyuncu değişikliğimizi yaptık. Inzaghi'yi aldık. Acil durum ışıklarımızı yaktık. Inzaghi'den en az zaten 3 gol var en az zaten Inzaghi'den biliyorsunuz.
O zaman şunu bir ye. Aha, bir tane bile atamaz o.
Atarsa ben de. Ben ya topa koş Ferrer.
Hocam.
Ferrer savunmadan çıkıyor, risk aldı ama çok güzel bir risk. Orada Griezmann'a verdi. Griezmann verdi Totti'ye. Totti Griezmann yıkıldı. Totti Griezmann'a ver. Ya ama bak öyle beleşe almak yok işte bu oyunda ya. Eyvallah Teke Tuço.
Hemen ver abim.
Al abim, Santa'dan başlar mısın?
Şimdi hemen ver.
Al Santa'dan başla.
Ver.
Inzaghi.
<laughs> Mahalle futbolcusu kalenin dibinden atamıyor ya. Hop fotoğrafımızı da
Ya. Nereye gidiyorsun abim? Nereye gidiyorsun abim?
Gole.
Ver topu abim.
İzle şimdi.
Gol at, Allah çarpsın şu an YouTube kanalımı sileceğim. Tam bu hata gol atarsan.
Tamam.
Erkek sözü.
Tamam abim.
<laughs>
Karavan dünyanın en garanti pozisyonunu getirdim ya.
Uğurcan Çakır.
Nasıl titredim? Burayı kesecektin ki zaten.
Yo yo yo.
Ve her zamanki gibi atmazdım videoyu.
Yo yemin ediyorum YouTube kanalımı silecektim. Hiçbir zaman attırmazlık da yapmadım. İftira atma bana.
Ya nasıl girmiyor ya?
Allah çarpsın YouTube kanalımı silecektim atsaydın. Atamadın işte.
Nasıl girmiyor ya? Nasıl girmiyor ya?
İşte sen böyle meydan okumalar yapamazsın benim gibi.
Ya sen atarsan çünkü ben sana pozisyon vermem ki. Şurayı gördüm. Son Heung Min.
Çok Allah ya abi çok kötüsünün başka bir terimi olmalı artık ya. Çok kötüsün. Başka bir şey yok mu çok kötüsünün ya? Daha kötüsü.
Yaram gibi.
Haydi beyler. Şurayı gördüm. Michael de babanız girdi oyuna. Hazır mısın?
Hazırız abim ya. Gol atacak değil mi kesin bilgi olarak?
Hayır.
Kırmızı kart penaltı. %100. Ver lan. Ya bak.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Şimdi Michael istedi. Michael. Hadi be.
Sen bugün Michael'a gol at.
Ayağına dolanıyor ya.
Sen bugün Michael'a gol at.
Gördüm. Hop ve... Oo!
Unutuldum ben de çoktan.
Çok acıyor. Michael ne yapacağını biliyorsun değil mi sana?
Hissedeceğim. Hissedeyim mi?
Hisset lan.
Ne yapacaksın hissedersem?
Kes hisset hadi. Hissettin mi lan? Golü hissettin mi? Michael de babanız Owen. Bak attı hemen. Girdi attı. Ne hissediyorsun abim?
Bak şimdi kayma tam mı atak yapacağım diye.
Tamam. Ha, kaymadım. Ne oldu?
Bak kay penaltı ya.
Hiç yok.
Ya ben oynamak istemiyorum hocam.
Kalk kalk kalk.
Ben Allah çarpsın oynamak istemiyorum artık ya.
Kalk süt gücü. İşte kaymasını öğreteceğim ben sana abim. Özel kurs verilir. Aha. Muzcu bıraktı. Michael! Ne oluyor lan? Bak kırarım bacaklarını. Bir daha böyle başlama ha. Beyler indirin onu. Oo!
Griezmann. Lan ne var dolanıma? Oros.
Oyuncuma bir daha kızarsan bak çocuk pis olur ha. Ne oluyor lan? İndirin beyler. Hadi dondurma. No! Lan oğlum böyle momentum yok ama tarihte ya.
Oo!
Oha! Şurayı.
Vur oğlum! İşte bu be! İşte.
Her şey hep momentum.
Ağlama. Ümidi ağlama. Schneider'in sözüyle. Ağlama. Ümidi ağlama.
Şuna bak, böyle bir momentum olamaz ya.
Ben bitti demeden ne biter?
Bunu da atamadın Noob.
Ağlama la abi. Cücelerle sen Roberto Carlos'u tutmaya çalış, tamam mı cücelerle? Atayım bir tane daha şimdi sana hemen.
Hadi beyler.
Hocam 1 dakika 3 dakikada 3 gol. Efsane comeback'ten dakika başı. Nedved. Verdi orada Beckenbauer. Beckenbauer. Totti. Oh, korner. Korner 90+5 olsaydı eğer kaleciyle kullanacaktık.
Uzatmalara giderse biliyorsun ki %100 yenerim.
Allah Allah, yazılı bir kural mı bu?
Evet. Bak Uğurcan çıkmış.
Kaleci geldi. Uğurcan geldi. Uğurcan geldi içeri.
Hadi.
Uğurcan abi ne yap?
Uğurcan çıkma olacak. Hadi beyler. Sakın bitirme hakem.
Faul bak.
Sakın bitirme.
Ya hayır ya.
Türkiye oğlum Uğurcan sen kimsin kalenden çıkıyorsun lan? Sen kimsin kalenden çıkıyorsun? Kalenden çıkmak ne lan 4-4 maçta? Böyle fişi keserim.
Unutuldun ben de çoktan.
Hak etmedi ya.
Ağlayacak mı abim?
Hayır hadi abi.
<chuckles> Kesin karıştırmadı. Morali bozulduğunda böyle şok yenilgiler aldığında karıştırmıyor. Takımında hiç öyle bir sevdiğim biri kalmadı gençler silmek istediğim ama Dixon ve Davis'ten nefret ediyorum. Sağ bek mi desem sol bek mi? Önce Davis bebesini silelim, sol bek.
Ya of.
<clears throat> Karıştırmadın mı lan?
Uğurcan Çakır.
Ne? Karıştırdın mı lan? Ulan oğlum sen üşenirdin.
Ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya.
Ciddi mi oğlum? Söylesene ya.
Davis ya.
<laughs> Sana bak, ben sana hepsini öğreteceğim.
Ümit abi silmek istemiyorum ya.
Karıştırmasını da.
Ümit abi silmek istemiyorum ya.
O zaman Dixon'u sil.
Haydi Dixon'u hiç silmem.
<chuckles> Bak ben sana bingo'da karıştırmasını da öğreteceğim.
Ümit abi lütfen ya.
Sana savunma yapmasını da öğreteceğim. Kaleciyi açmamasını da öğreteceğim. Bomba plase vurmasını hepsini öğreteceğim abim sana.
Ya Davis arkadaşlar çok koydu bana şu an. Kur'an çarpsın sen.
Ağlıyor mu abi?
Davis'i çok seviyorduk. Eyvallah Davis her şey için. Kendinize bakın. Bay bay.
96'da o golü yemek nasıldı, kaybetmek?
Kendinize iyi bakın.